Yangın çok yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde Ovacık'a doğru ilerliyor.
Bütün ülke bir türlü durdurulamayan orman yangınlarına ağlarken Beştepe Külliyesi'nden şaşırtan bir haber geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yanan ormanları otel inşaatına açtı.
Bu amaçla orman teşkilatımızda
Cumhurbaşkanı Erdoğan yangının dördüncü gününde arazideydi. Alevlerin küle çevirdiği doğal hayatı ve yerleşim yerlerini havadan inceledi. Yangın söndürme uçağı olmadığı için durdurulamayan yangınların geride bıraktığı enkazı milyon dolarlık uçağının penceresinden izledi. O anlar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun tarafından fotoğraflandırılıp medyaya servis edildi.
Evleri boş. Çık çık. Evde kimse var mı ki orada? Evde kimse var mı? Araba kimin?
Tepki çeken o fotoğrafla aynı dakikalarda haber sitelerine başka bir flash haber daha düştü. Gazeteci Murat Yetkin, Erdoğan'ın yanan yeşil arazilerle ilgili planını ortaya çıkardı. Yetkin, orman yangınlarının başladığı gün Cumhurbaşkanı'nın ormanlık arazilerde inşaat yapımındaki kısıtlamaları kaldırdığını yazdı.
giden canlara rahmet dilemenin ötesinde bir şey yapamayız.
Hangi alanların kapsama gireceği ise doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek. Böylece daha Türkiye'nin canını yakan orman yangınları henüz söndürülememişken orman arazilerinin turizm koruma ve gelişim bölgeleri adı altında turizm yatırımcılarına açılması kıyıların halkın ücretsiz kullanımını zorlaştırıyor, belediyelerin yetki ve geliri ise tırpanlanıyor.
Şu an yanan bir evin içindeyiz. Burada hiçbir insan kalmamış.
Yetkin, kanunun orman yangınlarının başladığı gün yayınlanması tesadüf mü diye sordu.
Sabotaj şüpheleri herkes gibi bizi de rahatsız ediyor.
Tesadüf bu ya, yedi bin üç yüz otuz dört sayılı Turizmi Teşvik Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tam da orman yangınlarının başladığı yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de resmi gazetede yayınlandı.
Arayıp sormayın. Yardıma gelin arkadaşlar. İtfaiye yok, helikopter yok. Kurusudan suyla söndürüyoruz evi. Yardıma gelin arkadaşlar. Gebece köyü yanıyor. Yok mu gelecek olan, can kurtaracak olan?
Kanunun birinci maddesine göre orman arazileri kamu yararı kapsamına alındı ve böylece turizm yatırımcılarına açılmış oldu. Yani otellere, yanan ormanlar da dahil orman vasfı taşıyan bütün yeşil arazilere kamu yararı denilerek yeni otel inşaatları yapılabilecek.
Arkadaşlar tam karşımdaki eve maalesef evlere sıçradı. Maalesef evlere sıçradı.
Yeni kanuna göre turizm yatırımlarına açılacak ormanları Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat kendisi belirleyecek. Erdoğan istediği yeşil alana otel inşaatı yapılmasına izin verebilecek. Buna karşı mahkemeye gidip itiraz edilemeyecek. Yani diğer anlamıyla Erdoğan var olan bütün ormanları kendi tapusuna aldı.
on beş bin dekar zeytin, defne, keçi boynuzu ve narenciye alanı zarar görmüştür.
Üstelik sadece ormanlar değil, Erdoğan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kontrolünde ne kadar deniz kıyısı, göl, yayla ve hatta dağ varsa hepsini otel inşaatına açtı. El değmemiş bu doğal alanlara dozerlerin girebilmesi, üzerlerindeki ağaçların kesilmesi ve vahşi yaşamın ortadan kaldırılması için artık yasal bir engel kalmadı.
Sen esirge ya Rabbi. Ya Rabbi sen esirge.
Orman yangınları devam ederken çıkarılan bu kanun mahkemelerdeki mevcut davaları da düşürdü. Böylece yeşilin korunmasında mahkemeler bypass edildi.
Ulaştırma Bakanlığımız, Enerji Bakanlığımız
Şimdi anlaşılan yargı kararlarının çevresinden yasa değiştirilerek dolanarak kıyı ve orman arazilerinin vatandaşların artık ücretsiz yararlanamayacağı şekilde turizm yatırımcılarına sunulması yoluna gidiliyor. Bu adımla Türkiye'nin kıyı ve orman arazilerinin yanı sıra yaylalardan göllere bütün doğal alanları da turizm yatırımcılarının insafına bırakılıyor ve tabii yeni iş alanları bekleyen inşaatçıların.
Köy yanıyor, helikopter yok. Arazer yok. Bir yardıma koşun, Allah'ını dinini seven bir koçsun.
Erdoğan aslında tek bir kanunla birden fazla kuş vurdu. Son seçimde Trakya, Ege ve Akdeniz'de A K P'den C H P'ye geçen belediyelerin yetkileri de gelirleri de o kanunla tırpanlandı.
bir ay içerisinde evlerin inşaatına başlanacak.
Türkiye henüz bu seri orman yangını felaketini atlatamamış haldeyken muhalefet partilerinin Anayasa Mahkemesi'ne taşınmasında kamu yararı olduğuna inanıyorum. Şimdi gözler C H P'nin Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusu yapıp yapmayacağına çevrilmiş durumda. Yüksek Mahkemenin Erdoğan'ın çıkardığı tartışmalı kanunları genelde iptal etmediği biliniyor.
Boşaltmayanlar var hala.